Gelelim şu mavi tik hadisesine. Aslında mavi tikin amacı en başta hesabı doğrulamak anlamına geliyordu. Yani o kadar çok sahte hesap var ki sizin hesabınız onlardan ayrılsın, onaylanmış hesap olarak görülsün diye, görünsün diye yapılmıştı. Ancak şimdi Elon Musk aldığı yeni kararla bundan sonra bu parayla olacak. Şimdi test süreçlerine geçildi Twitter'da. Yani mavi tik an itibariyle paralı olacak. Peki süreç nasıl işleyecek?
altı Kasım itibariyle iOS ve Android işletim sistemine sahip olan telefonlara bir güncelleme geldi.
Çok konuşuldu, çok tartışıldı. Twitter'ın ücretli mavi tik onayı süreci başladı.
Bu güncelleme ile birlikte aslında mavi tik ücretinin nasıl alınacağı ortaya çıkmış oldu.
Dünyaca ünlü girişimci Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasının ardından uygulamaya yeni özellikler eklenmeye başladı.
We want the, the light of consciousness to not be extinguished if something were to happen to her, whether
Son olarak Musk, Twitter'da mavi tikli hesaplardan üyelik ücreti alınacağını duyurmuştu.
Mavi tike sadece Twitter Blue dediğimiz farklı bir abonelik işlemi üzerinden gerçekleştirilmiş olacak. Yani Twitter'da mavi tik almak isteyenler Twitter Blue'ya abone olacak ve aylık yedi virgül doksan dokuz dolar karşılığında mavi tike de sahip olmuş olacaklar.
Amerika, Yeni Zelanda, İngiltere, Kanada ve Avustralya. Şimdilik bu pilot beş ülkede hayata geçecek Twitter Blue. Peki bu uygulamayla başka ne değişiklikler olacak?
Twitter Blue aboneliğiyle birlikte ciddi anlamda daha uzun videolar çekilebilecek ve aynı zamanda diğer ücretsiz uygulamaya oranla yarı yarıya reklam alınmış olacak.